Halil Recber piyasalardan herkese merhabalar değerli arkadaşlar. Evet, endekse yaklaşık <coughs> bir saat önce bahsetmiş olduğumuz o satış geldi. Şimdi hisseler tarafında Garanti Bankası 9.63, hemen şöyle bir girelim. 9.63 kapanışını bugüne dair haftalıklarda da aslında hemen şöyle günlüklerden yola çıkarak girelim. 9'unda 9.60. 9.60 kapanışını alıyoruz. Şu an nerede? Garanti Bankası 9.60 seviyesinde haftalık pivot bölgede. Günlüklerde 9.57'ye gitme olasılığı şu an için çıkmış durumda diyebiliriz. Çok önemli destekler gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok önemli destekleri tekrar test ediyor. Büyük ihtimalle buraları kırmak isteyecektir. İlerleyen saatlerde satışlar biraz daha artabilir. Bu anlamda baktığımızda en azından ilk etapta 9.56 test edilecek gibi. Alt bantta ise hemen günlüklere şöyle dönüp bakalım. 9.57'nin kırılması demek 9.52 9.49'a kadar bir gerileme getirebilir. Hemen buradan Türk Hava Yolları'na dönelim. Türk Hava Yolları, evet, daha önce de bahsetmiş olduğumuz, artık zirveden itibaren bahsetmiş olduğumuz o satış biraz daha etkili olmaya başladı diyoruz. Günlüklerde 7.36 kapanışını hemen şöyle alalım. 7.36 kapanışını aldık. Ve 7.33 kritik bir destekti. Burası şu an için ihlal ediliyor. Alt bantta çok marj yok ama yine de bu noktadan bakacak olursak 7.27 potansiyel hedef olarak karşımıza çıkıyor. 7.19 7.09 beklentimizi de koruduğumuzu söyleyebiliriz. Hemen buradan isterseniz Halkbank'a dönelim. Halkbank. Şöyle döndük. Halkbank'ta 12.84 kapanışını girelim. 12.84 kapanışını girdik. En azından 12.78 şu an için 12.85 seviyesinde hemen hemen kafa kafaya sıfır noktasında diyelim. Pivot bölgede diyelim. 12.90'ın altında kaldığı için 12.78 potansiyel hedef olarak gözüküyor. İlk etapta 12.81, arkasından 78 gözüküyor. Şu ara destek gördüğünüz gibi 4 saatlikteki ve hemen 60 dakikalık grafiğe dönüyoruz. Çok önemli bir hat arkadaşlar burası, bakın. Yaklaşık bu hat nereden geliyor biliyor musunuz? Şöyle bakıyoruz. Neredeyse 11'lerden gelen bir hat. Bir ortalama daha doğrusu. Bunun kırılması riski oluşmaya başladı. Burada ilk etapta bu seviyenin kırılmasıyla kademe kademe 60 dakikalıklara baktığımızda biraz önce bahsetmiş olduğumuz o seviyeler, yani 78-75 bölgesine doğru geri çekilmeden bahsediyor olacağız. EKGO en zayıf hisselerden bir tanesi demiştik ve